Onar ritmik saymaya hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Onar ritmik saymaya hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Onar ritmik saymaya hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Onar ritmik saymaya hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.